Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Trendyol hesabımızdan verdiğimiz siparişimizi nasıl takip edebiliriz? Yani Trendyol hesabımızda verdiğimiz siparişimizin kargosunun nerede olduğunu ve bir de bizlere ne zaman teslim edileceğini nasıl öğrenebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben Trendyol hesabımdan bir tane sipariş vermiştim. Bu siparişimin durumunu öğreneceğim. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar Trendyol'dan sipariş takibi yapabilmek için Trendyol uygulamamızdan Trendyol hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sağ alt köşede hesabım seçeneğimiz var. Sağ alt köşedeki hesabım seçeneğine basıyoruz. Bastığımızda bakın burada ortada sol tarafta tüm siparişlerim seçeneğimiz var. Tüm siparişlerim seçeneğine basıyoruz. Bastığımızda burada Trendyol'dan verdiğimiz bütün siparişlerimiz gözükür. Hangi siparişimizi takip etmek istiyorsak onun sağ üst tarafında yer alan detaylar seçeneğine basmamız lazım. Mesela ben en yukarıdaki siparişimin sağ üst tarafında yer alan detaylar seçeneğine basıyorum. Bastığımda burada siparişim ile ilgili bilgiler gözüküyor. Tahmini teslimat 3 Haziran yazıyor. Yani 3 Haziran'da bana teslim edilecek ve hemen ortada siparişimin durumu gözüküyor. Siparişim alınmış, hazırlanmış ve kargoya verilmiş arkadaşlar. Peki kargomun nerede olduğunu nasıl öğreneceğim? Bakın hemen sağ tarafta kargom nerede seçeneğimiz var. Kargom neredeye basıyoruz. Bastığımızda burada kargomuzun detaylı durumunu görebiliyoruz. Bakın en aşağıda tüm hareketleri göster seçeneğimiz var. Tüm hareketleri göstere bastığımızda bakın şu anda benim kargomu kargo firması almış. Daha sonra transfer merkezine göndermiş. Şu anda kargom İstanbul Transfer Merkezi'nde. Sizler de bu şekilde sipariş takibi yapabilirsiniz. Her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.